A- Ali kardeş, Ali kardeş. Benimkini de de hele. Benim adım Bamsu.
Her suale cevap verilmez Bamsı Alp. Eğer bu gece misafirimiz olursanız cevabını da alırsınız.
Küçüğüz o vakit.
Ula süt danası, sen ne vakit büyüdün?
Sivrisinek mi vızıldadı nedir?
Hmm. Hmm. Anladım ben. <laughs> Anladım. Benim Turgut kardeşim de hmm, kötek ister. Ya Allah!
Kalem sana yaramamış Bamsı. Kılıç sallamayı unutmuşsun.
Bırak lan! İki hamle yaptın diye Bamsu'yu alt ettin mi sen de?
Koca kafalı Bamsı. Koca kafalı Bamsı.
Dinleyin hele kardeşler. Vakitlerden bir vakit Türkmen ovalarının birinde Bamsı Beyrek derler bir yiğit yaşarmış.
Bamsı Beyrek sen değil misin kardeş?
Gideceğe Doğan'ın aklı iyice gidiktir. Banu Çiçek bacımı göremeyeceği depik yemiş aygır gibin feleği şaşmıştır.
Hayırdır kardeş?
Döşek misin, düşman mısın belli değil.
Banu Çiçeğe hatunum olur musun diyeceğim. Diyeceğim de nasıl diyeceğim onu bilmiyorum.
Kardeş, ben de devlet kurup devlet yıkasın sandıydım.
Bizim Bamsı Alp ne vakit hatunlanacak? <laughs>
Hem sen o kuş kadar aklını yorma böyle şeylere. Senin kafan düşünmeye yatkın değil. Buna bak. Hazır böyle çayıra çimene geldik ha. Böyle er meydanına çıkalım, sana boyun ölçüsünü vereyim mi?
<laughs> Olur, olur ama yenilince ağlamak yok.
Bırak lan beni kıracaksın lan. Beni kırdın lan.
Kardeş bu öyleci.
Senin ağzından düzgün bir kelam çıkmaz mı ya?
Madem evleniyorsun, düğün armağanını erkenden vermek isterim. Buyur kardeş.
Bu ne la?
Yeni pusatın.
Kardeş, şimdi Banu Çiçek Hatun seni talime salmaz. Turalı kardeşle talim edesin diye yaptı Turgut kardeşim. Ula içim yanar. Yandım kardeş. Yandım ula! Yandım kardeş. Yallah. Benim abi buyurun. İnşallah yaşar.
Bamsı, açma şu ağzını.
Kardeş. Tövbe yarabbi. Kardeş.
Düşünde Ertuğrul Bey'imi atla gelirken mi görürsün?
Kardeş ne gelmesi? Ne gelmesi kardeş? Uçar! Uçar kardeş!